Ya sanki bana nispet yapıyor gözümün içine baka baka.
Sen değil miydin Merve'den kurtulmak isteyen? Oldu işte.
Tabii canım.
Güzel işte, kurtuldun.
Ama adam pek meymenetsiz bir şey canım.
Ya iyi de bize ne? Hadi ben çıkayım artık.
Nereye?
Söyledim ya, Makbuş'u istemeye geliyorlar. Bir de bu iş çıktı bakalım başımıza.
Boş ver be Hakan. Hem belki hayırlısı olur. Beraber mutlu mesut yaşarlar.
İnşallah. Makbuş'un mutlu olması en çok beni sevindirir. Hadi görüşürüz. Volkan, sana bir şey soracağım.
Hı.
Sen de Simge'de bugünlerde bir gariplik hissediyor musun?
Ne gibi?
Ne bileyim, çok sevgi dolu, haddinden fazla.
Ahmet Bey yaptıklarından sonra çok pişman oldu anlaşılan. O yüzden şimdi de hatasını telafi etmek için çırpınıyor. <laughs>
Öyle olmalı. Ama üzerime o kadar çok düşüyor ki çok bunaldım. Ben öyle bana çocuk gibi muamele edilmesine hiç dayanamam.
Aman be Hakan, kız da ne yapsa yaranamıyor sana.
Ama bu kadar da hiç doğal değil. Abartılı yani. Neyse ben çıktım. Geç kalmayayım da müdüre ayıp olmasın.
Hadi. Tamam.
Aman kızım, sana çok zahmet oldu vallahi. Ben yapardım.
Aa Makbuş'cum zahmet olur muymuş? Seve seve yapıyorum.
Çok güzel oldu Makbuş.
Fıstık gibi oldum valla.
Susun bakayım. Vallahi sizi gidi terbiyesizler sizi.
Kocaya gideceksin diye utanma Makbuş.
Vallahi şimdi senin kulaklarını çekerim.
Ya şaka şaka.
Ay Makbuş, senin kına gecende beraber karşılıklı şöyle bir göbek atalım.
Ay. Ne kınası evladım?
Makbuş evlenme, ben seni çok özlerim.
Asıl ben seni çok özledim.
Ah benim çitlenbiyim.
Evet, ben işin o yönünü hiç düşünmemiştim.
Ah Makbuş'cum, seni öyle seviyorum ki her şey hayırlısıyla olsun.
Ay yeter evladım, vallahi içime fenalık geldi.
Ne oluyor burada? Bakıyorum da Makbuş'la vedalaşmaya başlamışsınız bile.
Ama ne bileyim, benim aklım bu işi hiç almadı.
Benim de.
Hadi kızım, biz de eve gidip hazırlanalım.
Peki anneciğim.
Hadi canım.
Emreciğim, Yağmurcuğum, istediğiniz bir şey var mı?
Sağ ol, yok.
Evladım ikide bir de öpmesene, hep bir aradayız zaten.
Şapur şupur yani.
Ay.
Oh, oh be.
Güzel. Şu aptal kuş hava almaya çıkmış olmalı. Heh. Çok güzel. Evet sevgili Kulina. Yaptığın iyilik sihrini bozmak için sadece saçından bir tel gerekiyor. Aman kimseler gelmeden hemen şu işi halledeyim.
Ah müdürcüm, bunu neden yaptın?
Artık her şey için çok geç Yüce Kulina.
Ay çok heyecanlıyım.
Ben de. Ah canım Makbuş'umuz yuvadan uçup gidecek, görüyor musun?
Sık sık onu ziyarete gideriz değil mi?
Tabii ki, tabii gideriz.
İyi geceler Simge Hanım.
İyi geceler. Siz de mi davetlisiniz?
Ah, hayır. Ben size bir şey söylemeye geldim.
Öyle mi? Şey, sonra söyleseniz olmaz mı? Şimdi çok önemli bir işimiz var da.
Olmaz. Heh, gel buraya. Heh.
Of be, nerede kaldı bu müdür?
Otursana evladım. Aa.
Ne bileyim Makbuş. Ya ilk defa benden kız isteyecekler. Çok heyecanlıyım.
Tövbe estağfurullah. Ay vallahi içime sıkıntı girdi.
Baba Yağmur da senden isteyecekler değil mi?
Aa, ona daha çok var. O küçücük.
Ya ben evlenmeyeceğim ya.
Hadi hadi bak Makbuş bile evleniyor.
Hiç de bile evlenmiyorum. Ben yukarı çıkıyorum. Yok dersiniz.
Makbuş, olur mu öyle şey canım? Çok ayıp.
Şu haline baksana.
Ne varmış halimde?
Bir kanatların eksik. Sana büyük bir oyun oynadılar.
Oyun mu?
Nana. Nana yaptı bunu sana.
Anneciğim hadi ama Makbuş'un bize ihtiyacı var.
Tabii kızım, geliyorum.
Şunu için hemen. Eski benliğinize kavuşacaksınız.
Bu da ne? Ben bunu içmem.
Ama size sihir. Şey yani ilaç içirdiler.
Anne hadi.
Tamam. Ee, üzgünüm Şakir Bey. İçeri girmek zorundayız.
Asıl ben üzgünüm. Bunu yapmak zorundayım.
Of be salak şey! Çekilsene! Çekil!
Ha? Şöyle. Ha?
Aa.
Anneciğim hadi ama sevgili Makbuş'umuz bizi bekler. Nana'nın da yardıma ihtiyacı vardır.
Ha.
Ayrıca canım kardeşimi de çok özledim.
Özge? Ne oldu sana? Aa, bu sen misin?
Ya işte sen de böyleydin. Kendi gözlerinle gördün.
Özge! Çabuk iç bakayım şunu. Hıh.
Of, ne işimiz var burada? Nefret ediyorum şu gerizekalı kardeş bozuntularından.
Ha şöyle.
Bakın, bir fikrim var. İçeride onlara son derece iyi davranın ki sizden şüphelenmesinler.
Ha.
Bu sayede Makbuş'u müdürle evlendirir ve şıp diye ondan kurtulmuş olursunuz.
Ay çok zekisiniz Şakir Bey.
Teveccühünüz efendim. Hadi buyurun.